Belediyenin, TOGO'nun ve Sinan Aygün'ün avukatı aynı. Türkiye birkaç gündür eski CHP milletvekili Sinan Aygün'ün TOGO kuleleri ile ilgili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı hedef alan iddialarıyla çalkalanıyor. Sinan Aygün, TOGO kuleleri ile ilgili olarak kendisinden 25 milyon lira rüşvet istendiğini iddia ediyor. Mahkeme kararını yerine getirdiğini belirten Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise haksız kazanç elde edilmesine müsaade etmeyeceğini söylüyor. Konu yargıya taşındı. Sinan Aygün'ün basın toplantısını izledikten sonra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la konuştum. İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin görüşmesi nedeniyle yarım kalan görüşmeyi daha sonra tamamlamak durumunda kaldık. Bu olay hakkında daha önce Sinan Aygün'le konuştunuz mu? Mansur Yavaş. Sinan Aygün'le hiç görüşmedim, hayır. Israrla görüşme talepleri oldu, ben de görüşmedim. Çünkü elimizde bir mahkeme kararı var. Onun bize ne söyleyeceği belli. Israrlı bir şekilde kendinin haklılığını anlatacak. Sinan Aygün başka kimseyi arıyor mu? Yavaş. Sadece Cumhuriyet Halk Partili üyeleri değil, diğer partileri de arıyor. Hatta diyor ki, Cumhuriyet Halk Partililere siz bu işi halledin, AK Partilileri MHP'lileri bana bırakın diyor. İYİ Partili bir meclis üyemizi bir yüksek yargıç arıyor ve bir tehdit gönderiyor. Mansur Yavaş eğer bunu istinafa götürmezse ceza alır diyor. Yani dolayısıyla görüşecek bir konu yok. Biz kararımızı zaten baştan verdik. Bütün arkadaşları ikaz ettik. Bir mahkeme kararı var, biz buna uymak zorundayız. Saat 17'de istinaf mahkemesine yapılan başvuruyu saat 17.45'te neden çektiniz? Yavaş. Biz o gün belediye meclisi toplantısındayız. Şikayet dilekçesinin bir yerinde diyor ki, ben gündüz vakti hukuk müşavirini aradım. Ne yaptınız diye sordum. Dedi ki bana, bizim belediye başkanımız kesinlikle istinafa gidilmemesi yönünde talimat verdi diyor. Bunu biliyor. Ben bunun üzerine Mansur Yavaş'a ulaşmak istedim, ulaşamadım diyor. Benim bu talimatıma rağmen 1. Hukuk Müşavir Vekili Saraynaz Karahan, ne olur ne olmaz genel sekretere onaylatamadık diye, orası biraz karanlık, siz anlarsınız ne demek istediğimi, o gidiyor istinaf ediyor. Benim meclis toplantısından gelir gelmez bilgim oluyor. Yanımda tanıklar var. Ağzıma geleni saydırdım. Sen benim talimatımı nasıl yerine getirmezsin, tersine davranırsın diye. Hemen anında görevden alıyorum ve anında da teftişe sevk ediyorum. O da o korkuyla gidiyor, istinaftan vazgeçiyor. Hukuk müşaviri hakkında da soruşturma devam ediyor. Yapmayacaktı. Benim talimatıma rağmen. Mahkeme süreçleri hakkında avukatınız sizi bilgilendiriyor mu? Yavaş. Avukat Mehmet Ali Alan, aynı davada hem Sinan Aygün'ün avukatı, hem belediyenin avukatı, hem TOGO'nun avukatı Mimarlar Odası'na karşı.
Burada bir menfaat çatışması her zaman olur. Oldu işte neticede. Ben gitmedim. Birincisi bu suç. İkincisi Sinan Aygün'ün Nisan ayında verilen mahkeme kararından haberi var. Bizim haberimiz yok. Bizim ta Temmuz ayında hukuk müşavirinin avukat Mehmet Ali Alan'a sorması sonucunda haberimiz oluyor. Mehmet Ali Alan'a da 20 veya 22 Mayıs'ta tebliğ ediliyor. Duyurmuyor bize. Sayın Aygün'ün 25 milyon rüşvet istendiği iddiası var. Yavaş. Elinde patladı. Verdiği dilekçede benden şahıslarına para istediler demiyor. Böyle bir para istendi mi, istenmedi mi, istendiyse niçin bunu söylemiyor? Özellikle hepimizi zan altında bıraktı. Ve şimdi de açıklıyor. Benden okul için istediler diyor. Okul için isterken zorlama isteme yok ki. Zaten eski plan notunda 32 derslik bir okul yapacağına söz vermiş. Abi konu bile yapmamışsınız diyorlar. Onu da kalkıyor, kaç paradır bir okul ya filan falan derken bunu bu şekilde konuşturuyor. Kayıt altına alması da yanındaki ortakların taktiği eğer kayıt varsa. Dün arkadaşlar ısrarlı bir şekilde açıkladı. Bizim korktuğumuz bir şey yok. Açıklamazsan şöylesin böylesin dediler. Açıklamıyordu. Belediye meclis üyeleri sizin talimatınızla mı Aygün'le görüştü? Yavaş. Hayır. Sinan Aygün'le görüşme değil. Sinan Aygün. Meclis üyesi zaten sık sık ziyaret eder. Bunlar eskiden beri meclis üyesi oldukları için. O gün yine aynı şekilde ziyarete gitmişler. Hatta tahmin ediyorum Sibel Hanım kendi davet etmiş. Çünkü dönüşte de orada Sinan Aygün bana küfür etmeye başlayınca rahatsız olmuşlar, çıkmışlar. Sinan Aygün getirmiş ve aynı araçla da dönmüşler zaten. Size küfür mü ediyor? Yavaş. Küfür etmiş. Ondan sonra ben demiş Recep Tayyip Erdoğan'la uğraştım, Melih'le uğraştım, Mansur kim oluyor demiş. Görüşmeden sonra size bilgi verdiler mi? Yavaş. Yok yok. Bana niye bilgi verecekler? Böyle bir şey yok ki zaten. Küfür ettiğini de söylemediler. Yeni duydum. Konu edilince ortaya çıktı. Ne oldu, işin aslı ne diye sorduktan sonra daha yeni anlattılar. Belediyeye kayyum atanacak diye bir tartışma gündeme geldi. Yavaş. Bunu yaydılar. Hayır, benim böyle bir endişem yok. Yaydılar özellikle. Çünkü seçildiğimden beri bazı çevreler yayıyorlar kendi kendilerine. Seçimin bittiğinden hala haberleri yok. Kılıçdaroğlu size destek verdi mi? Yavaş. Ben kendisine durumu ilk günden beri duyurdum. Böyle bir mahkeme kararı var ve biz bunu uygulayacağız. Bilginiz olsun. Mutlaka size gelecektir bir şekilde. Israrcı da olacaktır ama bizim şeyimiz net dedim. Sayın Genel Başkan da hukuk neyse gereğini yaparsın. Sen zaten hukukçusun dedi. Başka bir şey de söylemedi. Avukat Alan. Üçünün de avukatıyım.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la konuştuktan sonra avukat Mehmet Ali Alan'la konuştum. Alan, evet doğru, üçünün de avukatıyım dedi. Peki sizin yaptığınız doğru mu diye sordum. Mehmet Ali Alan, bunda bir sorun görmediğini, çünkü Ankara Büyükşehir Belediyesi Sinan Aygün ve Togo'nun menfaatlerinin aynı yönde olduğunu, zıt yönde olsa davayı alamayacağını söyledi. Mehmet Ali Alan, 26.12.2016 tarihinde Togo ve Sinan Aygün'ün bir gün sonra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın vekaletini üstlendiğini ifade etti. Alan, 11 Nisan 2019 tarihinde Ankara Bölge İdare Mahkemesi 5. İdare Dava Dairesi'nin yürütmenin durdurulması kararını reddettiğini, 30 Nisan tarihinde ise hukuk müşavirliğinin sorusu üzerine 10 Mayıs 2019 tarihinde davanın geldiği aşamayı bildirdiğini söyledi. Kararın kendisine tebliğ edilmesinden sonra ise 11 Temmuz 2019 tarihinde belediyenin isteği üzerine kararı avukat Gamze Zorapoğlu'na WhatsApp'tan gönderdiğini söyledi. Avukat Alan davanın sonucu hakkında belediyeyi neden bilgilendirmediğini, neden ancak belediyenin sorması üzerine yanıt verdiğini ısrarla sormam üzerine böyle bir zorunluluğunun olmadığı yanıtını verdi. Dün itibarıyla Alan'ın avukatlık sözleşmesi Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından iptal edildi.